Hocam selamlar.
Selamlar Ekrem'ciğim.
Hocam bugün birçok insanın müzdarip olduğu ağız kokusunda konuşacağız. Bunun sebepleri ne ve hocam çözümleri nedir? Bize açıklar mısınız?
Tabii sen şimdi böyle sorunca hemen aklıma böyle birkaç sahne geldi. Çok zorlayıcı bir şey. Bazen böyle hani sosyalleşirken ya da işte hiç tanımadığın biri sana işte yerde karşılaştığın bir iki cümle söylediğinde bile çok böyle kesif kokular alabildiğin bir durum. Yaşayan için de zor, diğer taraf için de zor. Temel olarak hani bu kadar çok şiddetli kokunun sebebi aslında ağız içi sebepler oluyor. Daha böyle hani minimal işte hasta ben ağız kokusu hissediyorum ama dışarıdan hissedilmiyor falan. Hani böyle çok bulamadığımız zamanlarda da işte mideye vesaire yönelebiliyoruz ama hani %90 sebebi ağız kaynaklı diyebiliriz. Burada da aklımıza ilk gelen şeyler çürükler ve diş taşları. Çürükler ağzımızın içinde böyle kavite dediğimiz boşluklara sebep oluyor. O boşluklarda da yediğimiz artıklar kalıyor. Bunlar bazen temizlenemeyen yerlerde olabiliyor ya da temizliği çok zor olabiliyor. Burada tabii o besin artığı kaldıkça ve durmaya devam ettikçe hafif bir çürümeyle birlikte çok kötü, yani besin çürüğü kokusu olabiliyor. Bunun yanı sıra diş taşları da dişlerin yüzeyinde ekstra parlak olmayan tutucu yüzeyler oluşturuyor. Burada gene bakteri artıkları ve besin plağı birikebiliyor. Bu da kokuya sebep olabiliyor. Genellikle bir diş hekimine gitmekle çözülecek aslında çok büyük olmayan problemler olarak nitelendirebiliriz. Aslında ağız kokusu çok kolay hallolabilecek ama ihmal edilen ağız bakımından kaynaklı bence.
Evet, Türkiye'de birçok insanın yaptığı gibi hocam.
Evet.
Ağız sağlığına
Şeyi biliyor musun? Türkiye'de sence yılda, ben sana soru sorayım. Yılda kişi başına kaç diş fırçası düşüyordur?
0.1 falan mı hocam acaba? <laughs> Şaka yapıyorsunuz.
0.5. <laughs> Evet. Yani ya 2 yılda bir değişiyorlar bunun Türkçesi ya da paylaşıyorlar diş fırçalarını, bilmiyorum.
<laughs> Diş fırçaları paylaşıyorlar. Var mıymış öyle bir şey?
Yani hani bunun başka bir açıklaması olamaz yani. Hani karı koca bir fırça kullanıyor olabilir ya da işte 2 yılda bir değiştiriyor olabilir. Hani buna ayıracak bütçemiz ya da buna ayıracak, yani onu bu kadar önemli görmüyoruz yani. İşte bir paket sigaraya para verebiliyoruz da işte hani
Evet hocam. Sigara, diş fırçasına ve düzgün diş fırçası da almıyorlar işte yani geç yine de yani ne olursa olsun değil mi?
alsınlar da yani hani <laughs> ne olursa olsun bence aynen öyle.
<laughs> Tahtadan bir fırça da olsa
Aynen öyle. Yok tahta demeyelim de yani güzel ortalama bir şey bence 2 paket sigaraya falan bir fırça alınıyordur yani.
çok rahat alınır hocam ama insanlar hocam maalesef diş sağlığı konusunda hiç alakası yok hocam.
Yani bunu sadece böyle ekonomiyle açıklamak çok doğru değil. Aynen.
Yetersiz eğitimden kaynaklı bence.
Aynen, aynen, aynen.
Çünkü aileler adam akıllı öğretmiyor. Özellikle yeni kuşak belki bizim kuşağımızın çocukları belki biraz daha bilinçli olabilir.
Evet.
Ama onlar da çok umut vaat etmiyor biliyorsunuz Türkiye'de olan son olaylar, çeteler vesaire.
Aynen öyle.
Çok bilinçsiz bir kuşakta yetişiyor.
Aynen öyle.
Sağ olun hocam.
Rica ederim.
Bay bay.